Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni kamera arkası paylaşım, yepyeni Instagram görüntüleri getirdim. Ada Masalı dizisiyle ekranlara geri dönen Alp Navruz birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Ada Masalı dizisi bu yaz sezonunda en çok ses getiren, en çok reyting toplayan dizilerden biri olacak. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un dizideki uyumu herkesin çok hoşuna gitti. Herkes bu diziyi çok beğendi. Salı akşamı Star ekranlarında yayınlanan Ada Masalı bakalım reytinglerini gitgide yükseltebilecek mi? Eğer siz de bu diziyi beğendiyseniz ve bu diziyle ilgili yepyeni videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.